Merhaba, ben altıgen su nokta com'dan Kamil Türkoğlu. Bugün sizlere Kangen Water cihazlarının özellikleri ve gücü ile ilgili bir takım testler yapacağız. Ne yapacağız? Öncelikle pH on bir buçuk suyumuz ile bir yağın nasıl krem haline dönüştüğünün testini yapacağız. Yani normalden elli bin kat daha güçlü olan pH on bir buçuğun gücünü size göstereceğiz. Burada sizlere pH on bir buçuk su ile bir yağ testi yapacağız. Buna